Yüreğim, yüreğimin yarası durmadan kanıyor. Bu yarayı o açtı sanki başkası açtı sanıyor. Sevgisi yok olmuş bandaj arıyor. Kabuk bağlamış yaramı durmadan aralıyor. Aralayınca aniden geçecek sanıyor, geçecek. Ben sevdim, ben sevdim, sevgim fazla mı geldi yüreğine? Bekliyorum her gece belki gelir diye. Çekilmiş kapılar, örtülmüş perdeler bu şehirde. Aşk için yanan gönüller çekilmiş köşesine. Bu gidişe dur diyen yok mu? Bu gidişe, bu gidişe bir dur diyen bulunmaz mı? Kanayan yaraya bir gün durulmaz mı? Geleceğim dese yürek çırpınmaz mı? Bu aşkın sonu gelirse mutluluk olmaz mı? Bekliyorum onu gelecek bir asır geçse bile. Söz verdi bana, söz verdi bana gelecek yollar birlikte bizle. Buluşacak gözlerimiz, tutuşacak ellerimiz yine. Tutuşacak ellerimiz, tutuşacak. Şiir Emel Can'dan. Teşekkürler.